Los Angeles, güneşin ve hayallerin şehri. Ama bu şehir, ışıklarını en çok yaktığında gölgeleri de büyür. Downtown'ın kalbinde, 640 South Main Street'te bir bina 100 yıldır sessizce nefes alıyor. Cecil Hotel. 1920'lerin sonunda şık bir iş seyahat oteli olarak açıldı. Yıllar geçtikçe ekonomik buhranlar, Skid Row'un sert gerçekliği, uyuşturucu ve suç dalgaları bu binanın duvarlarına işlendi. Cecil artık sadece bir otel adı değildi. Şehir efsanelerinin adresiydi. Kayda geçen en az 16 ya da açıklanamayan ölümler, intiharlar, yüksekten düşüşler ve en az bir teyitli cinayet, 1964'te Pigeon Goldie Osgood'un odasında vahşice öldürülmesi. 1944'te ise yeni doğan bir bebeğin pencereden atılmasıyla sonuçlanan trajik bir vaka. Ve evet, Night Stalker, Richard Ramirez'le Jack Unterweger gibi seri katiller bir dönem burada konakladı. Kimi bu binaya lanetli dedi, kimi şehir sosyolojisinin aynası. Ama 2013'te yaşanan bir olay, Cecil'i tüm dünyaya yeniden hatırlattı. Elisa Lam. 21 yaşındaki Kanada vatandaşı Elisa Lam, Batı yakası turuna çıkmış bir üniversite öğrencisiydi. UCLA kütüphanelerini, Los Angeles müzelerini gezecek, bir sürede Cecil'in o dönem Stay on Main adıyla işletilen uygun fiyatlı odalarında kalacaktı. 31 Ocak'ta Elisa'dan haber kesildi. 8 Şubat'ta ailesi kayıp başvurusunda bulundu. Polis aramaları sonuçsuz kalınca 13 Şubat'ta bir video yayınlandı. Elisa'nın asansördeki görüntüleri. Düğmelere hızlıca basıyor, kabinin dışına bakıyor, görünmeyen biriyle konuşuyormuş gibi garip el hareketleri yapıyordu. Video birkaç gün içinde tüm dünyada viral oldu. 19 Şubat sabahı. Otel misafirleri günlerdir su basıncı düşük ve suyun tadı garip diye şikayet ediyordu. Bakım görevlisi çatıdaki 1000 galonluk su tanklarını kontrol ettiğinde kapağın altından bir silüet fark etti. Elisa Lam'ın cansız bedeni oradaydı. Adli tıp 21 Şubat'ta ölüm nedenini kaza sonucu boğulma olarak açıkladı. Elisa'nın bipolar bozukluğunun önemli bir etken olabileceği not edildi. Otopsi raporunda videodaki kıyafetleri suyun içinde bulundu. Beraberinde oda anahtarı ve saati de vardı.
Zehirlenme, ilaç düzeyleri ve fiziksel bulgular tartışmaları tamamen bitirmedi. Ama resmi sonuç değişmedi. Peki Elisa oraya nasıl çıktı? Çatı kapıları alarm veriyordu. Merdivenle mi, yangın merdiveninden mi, bir açık kapıdan mı? Tankın ağır kapağını tek başına nasıl kaldırdı? Otel öngörülemez bir risk diyerek açılan tazminat davasında sorumluluktan aklandı. Dava 2015'te düşürüldü. Ama internet komplo teorilerinden asla vazgeçmedi. Eski yöneticiler ve araştırmacılar paranormalden çok şehir gerçekliğine işaret etti. Otelin geçmişi, ekonomik çöküşler, yetersiz güvenlik pratikleri ve çevresel risklerin birleşimiydi. Zaman ilerledi. Cecil defalarca el değiştirdi. 2011'de Stay on Main olarak yeniden markalandı. 2017 sonrası kapsamlı yenileme planları yapıldı. 13 Aralık 2021'de bina bu kez farklı bir amaçla kapılarını açtı. Düşük gelirli ve daha önce evsiz olan insanlar için destekleyici, uygun kiralı konut. Ancak bu dönüşüm kolay olmadı. 2023'te içeriden gelen raporlar, bakımsızlık, sızıntılar, haşere sorunları ve yetersiz hizmetleri gündeme taşıdı. Dairelerin bir kısmı boş kaldı. Binanın laneti değil ama yönetim ve bakım zorlukları yeni başlığımız oldu. Ve Mart 2024, mülk sahipleri Cecil'i, daha doğrusu 99 yıllık arsa kira hakkını satışa çıkardı. İlan yeni bir dönüm noktasının sinyaliydi. Bu bina tekrar mı otel olacak, sosyal konut olarak mı kalacak, yoksa hibrit bir model mi denenecek? 2025 itibarıyla resmi satış ve geleceğe dair yol haritası hala tartışma konusu. Cecil Hotel. Kimine göre lanetli bir adres, kimine göre kentsel eşitsizliğin kitabı. Elisa Lam'ın trajedisi hala zihinlerde yankılanan bir soru bırakıyor. Bazen en büyük gizem doğa üstünde değil, göremediğimiz sistemlerde saklıdır. Bir bina, bir şehir ve bir hayat aynı soruda buluşuyor. Ne gerçekten oldu ve bundan ne öğrendik?